Ee, nasıl diyeyim sana? Beş yıl önce falan kazıtmışım.
Hı hı.
Dedim dedim zamanı geldi. Ee, iyi de oldu benim için. Ee,
Aynen. Güzel olmuş.
<laughs> teşekkür ederim. Seninkiler uzuyor ama da.
Ben daha yeni kestim ya. Vallahi ben de bir falan oluyor uçlarından böyle bir alayım dedim.
Ee,
Bayağı artık şeye döndü. Nasıl kevgire döndü yani saç da. Neyse açılırsa artık gideriz, normal keseriz. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor karantina günleri?
vallahi iyi gidiyor. Ee, bıraktığın gibi yani karantinadan önce nasılsa karantinada da aynı. Tek farkı işte evdeyiz. Biz haftanın işte birkaç günü çekim yapıyoruz. Sonra evlerimizden devam ediyoruz.
Çekim yapıyorsunuz öyle.
Onun
Devam ediyorsunuz yani.
evet ihbar mı edeceksin?
<laughs> Zaten geçmiş olan.
Yok biz yapıyoruz ya.
Buradan seyircilerimize duyuruyorum diye.
Biz karantinanın en başından beri yani hiç hız kesmeden tabii ki sosyal mesafeyi koruyarak e, eskisinden daha fazla özen göstererek çekim e, yapıyoruz. E, yani hız kesmek bizim tarzımız değil ama tabii ki zorlandığımız zamanlar oluyor. Onun dışında zaten evdeyiz. Dışarıda gezecek, tozacak ya da yürüyüş yapacak herhangi bir şey yok. E, yetkililer ne diyorsa onların sözlerine uymaya çalışıyoruz. Sosyal mesafeyi korumaya çalışıyoruz. Bazen <laughs> bazen koruyamadığımız oluyor sosyal mesafeyi.
Sıkıldın mı peki?
Oluyor.
O normal ihtiyaç diyor bana. Sıkıldın mı peki?
Ben, ben sıkılmadım ya. Yani sıkıldım derken şöyle. Çok fazla ya ben zaten evcil bir insanım. Ama e, dışarıdaki hayatımı e, yani o koşturmacamı yaptıktan sonra eve kapanmayı tercih ederim. Full evde olmayı seven bir insan değilim. Daha o kadar emekli olmadık yani.
Hı.
Ama e, yani sabrediyoruz e, herkes gibi. Yani sabırların son derece sınandığı bir süreç. İyi olacak. Sanki yavaş yavaş iyi olacağımız günlerin geldiğini hisseder gibiyim. Ama gerçekten hepimiz halk olarak çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. Çünkü e, bu işin çok farklı boyutları var. Yani tabii biz işin eğlence kısmındayız ama e, yani ne bileyim en azından bir yaşlı vatandaşlarımız için bile düşünmeye kalksam biraz böyle çok melankolik bir durum alıyor. İnsanların dışarı çıkamaması, eskisi gibi yürüyüş yapamaması. Tabii bazılarının e, gece kulüplerine gidememesi falan. Elbet şu an bizi burada izleyenlerden birileri vardır. Geçenlerde bir tanesi öyle bir şey story atmış. <laughs> Gece kulübünden bir şey paylaşmış. Çok özledim bu günleri diyor.
Çok özledim.
Yani Allah kahretsin diyorum ya. Hemen hemen yani böyle bir şey.
O onu özlemiş. Ne yapacaksın? O da onun yaşam yapacak bir şey yok.
Yani bu bir yaşam biçimi. Çok fazla şey yapmıyorum ama Böyle bir karantina sürecinden sonra, yani e, bu kadar ağır bir süreçten sonra özleyebileceğin, özleyebileceğin tek şey Çeşme'deki denizse, e, Bodrum'daki balıkçıysa ben <laughs> çok affedersin içine tüküreyim böyle şeyim.
Bak işte ben ona geldim. Dışarıdan sizinkiler öyle görünüyor. Ya böyle sürekli eğlence, modon falan ama senin farklılığın şurada bence. Sen derin bir adamsın. Anlatabiliyor muyum?
Teşekkür ederim.
Ya ben öyle gözlemledim. Şimdi seninle hiç yüz yüze oturup bir konuşup sohbet etmişliğimiz olmadı ama izlediğim kadarıyla, okuduğum kadarıyla röportajlarını.
Hı hı.
E, derinliğin var senin. Yani dünyada neler olup bitiyor onun farkındasın. Ne bileyim sorguluyorsun. Hani her şey böyle alayına gelmiş öyle gidelim modunda değilsin yani. Seni diğerlerinden farklı kılan bence bu.
Vallahi teşekkür ederim öyle düşündüğün için. Ee, yani aslında hep öyleydim. Bir de çok ağır süreçlerden geçtim. Tabii onlara şimdi hep gülüp geçiyoruz ama yani e, insanın kişisel olarak ağır bir süreçten geçmesiyle toplumsal olarak ağır bir süreçten geçmesi ve artı e, global olarak ağır bir süreçten geçmemiz açıkçası bana Bodrum'u, Çeşme'yi ya da işte yazın gideceğim bir seyahati özlettirmiyor. Ön, insan önce bir sağlığı özlüyor. İnsan önce bir sokakta rahat dolaşmayı, insanlara işte sarılmayı, işte öpüşüp koklaşmayı, daha yakında durmayı, tanışmayı, yani özleyebileceğimiz duyguları unutup tamamen metaya odaklanıyoruz. Bu bence çok kötü bir şey. Yani şey gibi düşünsene, e, işte Walking Dead dizisinde işte adamlar, e, zombiler işte istilasına işte uğruyor. Onlarla savaşıyor. İçlerinden bir tanesi bir zombiyi vuruyor. Diyor ki abi şu zombi olayı bitsin direkt Çeşme'ye kaçacağım falan. <laughs> Yani çok, çok dünyanın en saçma şeyi yani. Şu an yani öyle bir durum değil ama şey yani hani sıkıntılı bir durum. Ben ben özlüyorum yani. Bugün kız kardeşimle konuşuyordum işte. Pazartesi çıkıp bir yürüyebilir miyiz en azından? Hani maskeyle yürüsek ne kadar yürünür?
Tabii canım o kadar değil ya, yürünüyor.
Ee,
Yani sosyal mesafeyi koruduğun sürece sıkıntı yok yani. Yürüyebilirsin o kadar da kendin
işte biz çok cana yakın insanlarız. Biz çok fazla koruyamıyoruz <laughs> sosyal sosyal mesafeyi.
Evet.
Sen nasılsın? Sende ne var ne yok?
Ya vallahi biz de iyiyiz Ali, ne olsun, koşuşturmaca işte liglere ara verildi, yeniden başlayacak, onun bir heyecanı var. Olacak mı olmayacak mı? Gerçi o da büyük bir soru işareti de şu anda bugün de Beşiktaş'ta çıkmış bir futbolcuyla bir çalışanla korona. Ee, heyecanlı bekliyoruz.
Hadi ya.
Biz artık heyecanla bekliyoruz yeni sisteme geçmeye. Bakalım nasıl olacak. Şimdi şöyle haftada bir gün çalışıyoruz artık. E, sürekli her gün canlı yayında olduğumuz için e, sıkıntı oluyor bize de. Çok sıkıldım ben mesela artık. Böyle evde bir şeyler üretmeye, çizmeye, yazmaya falan başladım ama e, tabii normal çalışma sistemi gibi olmuyor her şey. Ama pozitifim yani, olumluyum, yapacak bir şey yok. Bunu birazcık daha kendimize o, o anlamda döndürmemiz gerekiyor. Şimdi bu arada Hı.
Vallahi ben yani kendi mesleğimde devam ediyorum. Ee, daha ressam olmadım. Ee, ressam olan arkadaşlarımı görüyorum şeyde, Instagram'da.
Ama sadece görüyoruz bak. Palet görüyoruz, bir de bitişini görüyoruz. O aradaki şey yok.
<laughs> O kadar. Yaratım sürecini hiçbir şekilde göremiyoruz. Yani mesela e, araba tamirine başlamadım.
Görüyorum.
E, ya da evdeki sehpaları daha boyamadım. E, ben yine ak- aklımı iyi koruduğumu e, düşünüyorum. Ama şey ya yani e, böyle büyük boşluk, böyle boş bir sürecin aslında insanların evde çok iyi değerlendirebileceği bir süreç olduğunu düşünüyorum. Sabahtan akşama kadar bir şeyler izleyip ya da gece ge- gece çok geç yatıp e, öğleden sonra kalkmakla değerlendirilirse bu süreç e, normal hastalığa yakın bir insandan çok daha faz- fazla psikolojik bir e, rahatsızlığa gideceğini düşünüyorum. Çünkü çok depresif de bir durum bu. Yani ben hep diyorum, hep biz işin eğlence tarafındayız ama gerçek işlerinden uzaklaşmış insanlar var. Döndüğünde çalışacak mı çalışmayacak mı onun tereddütüne düşen insanlar var. Yani burada e, garip garip şeyleri özleyeceğimize aslında biraz da yani ne bileyim inançlarımız nedir bilmiyorum. Çok da fazla sorgulamıyorum ama e, bu konuda başta sağlık çalışanları olmak üzere. Çünkü geçenlerde bir sağlık çalışanının e, bir yazısını okumuştum. İşte kendi ailesine gidip sarılamaması, kendi ailesinden uzak durması, e, durmak zorunda olması vesaire.
Belgesel.
Yani arka planda çok daha acı verici şeyler var yani ama acı verici şeyleri de işte e, sadece kendimizi hobilere vurarak, e, kendi acımızı unutarak bazı şeyleri unutamayacağız yani. Bu toplumsal bir şey. E, şimdi burada hani yayında olan <laughs> insanların da çok fazla moralini bozmak istemiyorum ama male- maalesef gündemden de uzaklaşamıyoruz.
Evet. Ben... <laughs>
Ben de hazır böyle ciddi bir platform bulmuşken çünkü kendi videolarımızda
Ciddi değil. Ya yok, eğlence. Şimdi ben seni duyurduğum anda o kadar çok soru geldi ki tabii hepsini soramayacağım. İçinden bir on tane falan seçtim. Çok seviyorsun ya.
tabii ki.
Çok seviliyorsun. Ya ben hakikaten çok çok acayip yorumlar geldi, sorular geldi.
Allah razı olsun herkesten.
Şimdi ilk başta abi şeyi çok merak ediyorlar. Bu ıj olayı nedir? Onu bir açıklar mısın? Bu nereden çıktı? Ne ima ediyor? Bize onu bir e, anlatsana.
Yani bunun <laughs> bir, bir temeli yok. Ee, bu bir nida.
Spontan.
Aslında şöyle yani biz ya bununla ilgili YouTube'da çok böyle bilgilendirici şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hatta bugün yayınlanan, e, Mesut Can'ın kanalında yayınlanan videoda Davut Güloğlu falan da yapmaya çalıştı. Davut Güloğlu'nu biliyorsunuz yani Karadeniz Fırtınası, Ricky Martin. E, buradan ona da çok selam olsun. Videomuzu şenlendirdi. Herkes kendine göre bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ya her dönemin belli şey e, popüler nidaları oluyor. Fakat bu bizim yıllardır kendi aramızda işte herhangi birisi kötü bir şey söylemeden önce hey hey sakin ol tarzında e, birini durdururken söylediğimiz bir şey.
Aha.
Yani hey r, yani zıbap r, ya zıbap değil aslında. Zıbap söyleyeme.
Zıbap ne mesela? Zıbap ne abi mesela? Zıbap nedir?
Yani zıbap ırleyemeyen insanların e, önden zıbap deyip daha rahat ırlemesi için kullandığımız bir kelime. Yani çok saçma <laughs> saç, saçma sapan bir şey yani.
Çok iyi.
Ama işte e, Normalde şunu tespit ettik. Kadınlar e, ıvjılıyor ya da vüjülüyor. E, ama normali bunun ır.
Ha, biraz daha o dişle dilin değil mi? Böyle hafif
Evet, yani ba- bazen bazı şeylerin altında çok fazla derinlik aramamak lazım diye düşünüyorum.
öyle gelmiş gidiyor yani. Herhangi bir anlamı yok. Peki,
Yani yapıp mutlu olan insanlar varsa mutlu olmaya devam etsinler. Hiç yapamayanlar varsa yapmaya çalışsınlar. Nefret edenler varsa da zaten uzak dursunlar. Çok bulaşıcı bir şey. Onu gördük yani.
<laughs> Peki e, Rıdvan abiyi nereden buldunuz?
Ee...
Çok sempatik bir adam ya.
<laughs>
Hakikaten bayılıyorum.
Ya bak, internetin en çok sevdiğim kısmı ne biliyor musun? Özgür olmak. Rıdvan abi bizi escort sitesinden bulduk. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. <laughs> Öyle olsa ya. Rıdvan abi.
<laughs> Direkt işte canlı, <laughs> canlı yayının direkt son dakikası yani.
yirmi altı Kasımpaşa.
Çok tatlı bir
Yok vallahi billahi. Ee, Rıdvan abi de tanısa seni çok sever bu arada.
adam. Tanışırız inşallah.
Rıdvan abi bizim e, hayat ortağımız, patronumuz sevgili Murat Gülek e, bir videomuz için bulmuştu. Fakat Rıdvan, Rıdvan abi daha önceden e, kendi hayatında bir şöhret sahibi, bir sosyal medya unsuru olmasa bile T V'lerden aşina olduğumuz bir insandı. Daha sonradan bizim bir videomuza katıldı. Katılış o katılış. Bir Addams ailesine döndük. Rıdvan abi, ben, Mesut Can, e, siyahi bir arkadaş. E, son derece garip bir video oldu. Ondan sonra Rıdvan abiyi bırakmadık tabii ki. Rıdvan abiyle içeriklerimiz de devam ediyor. Tabii ki şey, yani korona gündeminde çok fazla bir araya gelemiyoruz. Geldiğimizde de e, çok kısıtlı içerikler yapmak zorunda kalıyoruz. Ama sağ olsun o da bizim videolarımıza renk kattı. Enteresan bir figür. Bence sadece sosyal medyanın değil, e, medyanın da, yani televizyon dünyasında Rıdvan abi gibi bir tipe ihtiyacının olduğunu hissettik.
Evet, çok da güzel olmuş. Yani her videomuzu izlediğimizde o da böyle şey bir gül gibi açıyor aranızı. Hakikaten çok güzel bir unsur katmış.
Çok çok enteresan. Bu arada Rıdvan abi doksan beşli.
Ciddi misin? Yani, abi, <laughs> benden de küçük olamaz yani.
Yok, şaka yapıyorum.
Yok artık. Yok artık.
Yok, Rıd- e, Rıdvan abi galiba ya yirmi altı ya yirmi yedi. yirmi altı, sen kaç, kaç yaşındasın Eda? yirmi dört, doksan beşlisin sen. Ee, Rıdvan abi şey olsa, yirmi altı olsa doksan üç falan.
Tamam.
doksan iki doksan üç falan olabilir Rıdvan abi bu arada.
Rıdvan o zaman ya. Rıdvan abi niye diyoruz o zaman? Rıdvan. Rıdvan'ı da inşallah alırız ya. Böyle hep beraber güzel olur. Şimdi bir de
Benim zaten en büyük sıkıntım, e, sözünü balla kesiyorum. Ben e, benden yaşça büyük değil ama sen yaşça küçük birine de ben hep abi dediğim için benim hiç fark etmiyor.
yok. Biz de öyle ya. Genelde medya sektöründe hep abiler, ablalar vardır zaten. O şey de biraz böyle kalkandır. Anladın mı? Girer girmez yani böyle bir abi, abi demek, abla demek. Demek sizde de öyle. Sizin ünlüler sektöründe de. Bu şey kim?
Bizde de öyle.
Ertan kim?
Rahmetli Ertan diyecektin herhalde.
Rahmetli mi? Nasıl yani?
Evet.
Kimdi abi bu? Ben...
<laughs>
Ya rahmetli oldu.
Ee, Ertan'la ilgili bir belgesel gelecek. Ee, Kasım gibi Netflix'te.
Süper. Ee, sezon olacak.
<laughs> Şaka yapıyorum bu arada.
Blue T V'ye falan da ver. Hatta bak şey de şimdi Apple Apple ona da verebilirsin. Yani Ertan'ı merak ediyor.
Sen, sen de, sen de trollüyorsun bizi bu arada. <laughs>
Ertan herkes merak ediyor. <laughs>
Valla e, dün hatta bunun üzerine konuştuk. Galiba Ertan'ı hiçbir zaman göremeyeceğiz.
Öyle bir figür var mı peki? Yani siz kendiniz mi yarattınız?
Yani e, hatta geçenlerde şöyle bir şey oldu. Bir arkadaşımız,
Tam Egemen gibi falan bir şey mi yani yoksa?
bak çok enteresan bir örnek var. E, birkaç gün önce, pardon bir hafta önce bir arkadaşımız geldi ofise. Ertan oradaydı. E, ama biz Ertan'a çok farklı isimlerde seslendik. Bir ara biz de unuttuk. Bir ara İbrahim dedik, Soner dedik, Sedat dedik, e, Kadir dedik vesaire. Bütün isimleri saydık. Sonra biz de ambele olduk. Yani adam <laughs> adam tanınmasın diye. E, aynı arkadaşım, ofiste olan arkadaşım geçenlerde sordu. Ya dedi Ertan kim dedi. Ya dedim dibindeydi. Hatırlamıyor. Aslında Ertan şu an yani yanımda olsa bile yani ruh adam gibi bir şey.
Göremiyoruz, dokunamıyoruz öyle mi?
Vallahi billahi çok enteresan. O yüzden biz hani e, Ertan'ı çok fazla göstermeme taraftarıyız. Belki de şizofreniz, bilmiyoruz.
Tam, <laughs> tam Netflix'lik direkt başvuru bence yani. Ne oldu? Netflix.
Senin bence Netflix bağlantıların sağlamdır. Çünkü her Türk vatandaşının Netflix'te çalışan bir tanıdığı vardır. Ee, sen de bana oradan tanıdık.
Allah şükür. <laughs> Allah şükür her sektörde var tanıdığımız.
Yani biz de Netflix'te bir şeyler yapmak istiyoruz ama daha Netflix Amsterdam'dan kimse bize ulaşmadı. Sesimizi duyan yok.
Ya Mesut'la nasıl tanıştın peki? Mesut da çok tatlı. Yanında mı bu arada Mesut?
Mesut yanımda değil, Mesut kendi evinde.
Ha.
Ee, ya öyle umuyorum.
Ya da değil mi?
<laughs> Yani inşallah, inşallah kendi evindedir yani, bilmiyorum.
Olması gereken
En son evdeyim dedi. Ee, Mesut'la da e, Rıdvan abiyle tanıştığımız yerde tanıştık.
escort sitesinde.
<laughs>
Ben çok merak ettim bu siteyi. Haber yapmak istiyorum. Ne güzel siteymiş. <laughs>
Ee, siz yanlış anladınız beni Cansu Hanım. Ford Escort'tan bahsettim ben. <laughs> Ara- araba bakarken tanıştık. <laughs> Yok, Mesut'la biz beş yıl önce bir e, nasıl?
Zaten oyuncu galiba.
Mesut da mı oyuncu?
Oyuncu mu Mesut? Mesut da oyuncu değil mi? Sanki bir dizide ya da bir filmde görmüş gibiyim Mesut'u da. Hani
Ben senden duyuyorum ilk defa oyuncu olduğunu. <laughs> <laughs> Mesut'la biz bir Mesut'la biz bir yapım şirketinde tanıştık.
Setlerde mi tanıştınız?
Ben Mesut'u zaten daha önceden takip ediyordum.
Hı.
Ee, hayatını yok edecek yok edeceklerim listesinde vardı zaten Mesut. Sonra sıra ona geldi ee, ve yok etmeye başladım.
Çocuk sana niye öyle hemen direkt kafadan bitirme oldu?
Biz biz beş yıldır tanışıyoruz. Son iki yıldır da beraber işte bir tane internet dizisi, sonra sinema filminde e, yer aldık.
Hı hı.
Çok uzun zamandır beraber bir şey yapmak istiyorduk. Ya evlenecektik ya YouTube kanalı açacaktık. Biz kanal açmayı <laughs> tercih ettik.
Niye ayrı açtınız? Niye ayrı ayrı kanallar açtınız?
E, Cansu Hanım, sizce neden ayrı kanal açmış olabiliriz?
Olur da bir gün e, ortaklık bozulur, öküz ölür diye mi?
Hiç alakası yok. E, aslında insanın ilk aklına gelen şey gerçekten e, ortaklık bozulursa yollar ayrılır mı vesaire. Bizde hiç öyle bir şey yok. E, yarın bir gün her ikimiz de kendi başımıza bir şey yapmak istediğimizde kimse birbirinden icazet almasın. Gönül rahatlığıyla yapsın. Yani ben Cansu ile bir şey yapmak istediğimde kanalda Mesut Can Tomay'dan izin almak istemiyorum.
<laughs> Anladım.
Yeterince açıklayıcıdır. Bakar mısın?
Anladım.
Ee, elma ve yanına da azıcık kahve alabilir miyim?
Kız kardeşin değil mi? Abi zul.
Evet, kız kardeşim.
Her yer, her yerde.
Kız kız kardeşim ama ev, eve ruhsat aldık biz artık. Burası bir işletme. Ee, kız kardeşim de garsonluk yapıyor. Ekmeğini öyle çıkartıyor şimdi.
Telefonla arayıp ışık,
Eda iyi Eda iyi kazanıyorsun değil mi? <laughs>
telefonla arayıp ışığımı kapat diyor musun?
Telefonla arayıp ışığımı kapat diyecek kadar Michael Jordan evinde oturmuyoruz.
<laughs> Ya benimki genelde öyle yapıyor da. Gıcık etmek için. Abi zul.
Ee, senin kardeşin var mı bu arada?
Var var. Abim var, bir de benden küçük kardeşim var. Üç kardeşiz biz. Ama ben
Yani bir e, kız kardeş olmanın duygusunu biliyorsundur.
hem de nasıl. Tüm işkence aletleri, tüm işkence metotları kendi üstümüzden geçiyor önce zaten. Ondan sonra diğer insana.
Yo, ben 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 e, zulmetmem.
Hmm.
E, ama ama istediğim yapılmazsa da üzülürüm bir abi olarak.
Anladım. Ali, şimdi senden şarkı falan da söylemek istiyorlar da oraya gelmeyeceğim elbette ki. Ee, ama şimdi şarkı söylemeni istiyorlar.
Şarkı söylememi mi istiyorlar?
Sesin çok güzel galiba. Özellikle istek parça dur neydi onu yazmıştım köşeye. Barış Manço'dan Dönence istiyorlar senden.
Ne alaka ya?
Anladım.
<laughs> Barış Manço'dan dönence mi?
Evet, Barış Manço'dan Dönence mutlaka söylesin demişler. Ee,
E ben direkt oğullarının isimlerini sayayım, daha şey iyi bir bilgi olur.
<laughs>
Doğukan'la Batıkan Manço. Yani onun dışında dönenceyi söyleyemem ki. Benden hiç beklenecek bir şarkı değil ki bu.
Harbiden ben anlamadım. Ee, bir de bir, bir şey daha söylediler de onu not almamışım galiba. Yani sesin çok güzel olduğunu söylediler sadece. Bir dizide de galiba şarkı söylüyormuşsun sanırım. Ee, galiba oradan
Evet, üvertürlük yapıyordum. Evet.
galiba oradan çıktı diye düşünüyorum.
Ee, O, o dizi çok eski bir dizi. Biz kendi videolarımızda genellikle şarkı söylemeyi çok seven insanlar olduğumuz için e, oradaki şarkılardan bahsediyorlar herhalde. E, ama şarkı söylememi istiyorlarsa bu onun saati değil.
<laughs> Doğru.
<laughs>
Doğru. Şimdi senin biraz böyle hayatını araştırdığım zaman e, çok inişlerin çıkışların olmuş. E, ki zaten başarı da böyle geliyor bence. Yani hayat dediğim böyle bir şey. E, İzmit'ten hayal kurarak İstanbul'a geldin galiba, değil mi? Bir oyuncu olmak istiyordun sanırım. Biraz anlatsana bize o süreci. Yani e, çok düştün, çok kalktın, ünlü oldun, televizyona çıktın, kendi show programın oldu, sonra yine böyle bir düşüşe geçtin. Şu anda da zaten artık kendi krallığını ilan etmiş durumdasın bir nevi. E, bu süreci nasıl ilerledin?
Estağfurullah. Yani herkes e, bulunduğu şehirden hayalleri e, vasıtasıyla ayrılıyor. Başka bir şehre gidiyordu. Bizim de şehrimiz İstanbul oldu. E, ben aslında şey ya, e, bu konuyla ilgili hep böyle insanlara bir şey bırakmak istemiştim. O yüzden mesela iki sene evvel, işte iki sene de değil artık, üç sene evvel galiba. Üç sene önce yazmıştım kitabı işte. E, başımdan geçen olayları anlattım. İşte bir medya sektörüne bir medya sektörüne giren, bir eğlence sektörüne giren insanın, e, genç bir insanın başından geçen hikayelerle ilgili.
Onu da getir.
Çünkü bu süreç hep şeyden başlıyor. Önce şehir değişiyor. Burada lise okuyorsunuz, sonra üniversite, işte sonra konservatuar ya da atıyorum diğer adıyla Güzel Sanatlar Fakültesi. İşte sonra mezuniyet, sonra bir yerde çalışma. O zaman dijital bu kadar yaygın değil, bir şey değil. Ee, televizyona geçiyorsunuz, bu sefer dijitali boşluyorsunuz. Televizyona ağırlık veriyorsunuz, pat diye televizyondaki işiniz bitiyor falan filan derken sonra hem çok teşekkür ederim, sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür. <laughs> Elmam geldi de elmasız olmuyor çünkü.
Afiyet olsun.
Ee, bu işte bu, bu, bu süreçte hep böyle bir inişli çıkışlı şeyler yaşadım ama kendi programımı yaptıktan sonra yaşadığım e, düşüşü hiçbir zaman yaşamadım. Yani herhangi bir apartmanın boşluğundan düşsem herhalde bu kadar acı duymazdım. Çünkü gerçekten e, maddi manevi çok beni e, kötü bir hayata sürükleyen bir şeydi. İlk başlarda çok güzeldi. Hey bitti, yeni bir yerde başlarız. Atıyorum işte şimdi bu kanalda çalışıyoruz ama niye T V sekize geçmeyelim? Oradan belki işte atıyorum Star T V niye istemesin falan.
Evet.
Hiç kimse bir şey istemiyor.
Kadar basit değil mi? Yani haber kısmı tamam okey ama hani eğlence sektörünü çok bilmiyorum işin açıkçası. Ee, zor mu orada biraz yükselmek ya da kendi ayakları üzerinde durmak?
Televizyon açısından mı soruyorsun?
Evet, televizyon açısından.
E, televizyonda Ya televiz- televizyon dediğimiz şey bir medya desteği. Yani e, X bir şahıs ya da X bir genç televizyonda program yapacaksa arkasında bir televizyon kanalının olması lazım. Televizyon kanalının ona güvenmesi lazım. Bu bir işte tabii ki benim ömrü hayatımda bir tane dizi oldu. Ondan sonra kendi programımı yapma şansı yakaladım. Zaten Okan Bayülgen gibi bu işin piri bir...
Fox gibi bir yerde yaptın ya. Fox T V'deydi galiba, değil mi? Fox
Evet, Fox T V'deydi. Ee, Fox
T V'de bir şey aslında.